Selamlar. Bugün ahlaki nihilizmden bahsetmek istiyorum. Ahlaki nihilizm, nihilizmin içerisinde o çeşitlemelerden birisidir. Yani nihilizmin çeşitli yönleri, tarafları, yapıları vardır biliyorsunuz. Benim takipçilerim, benim izleyicilerim bunu bilirler zaten. Onun için de anlaşırız. Onlar beni anlarlar ne demek istediğimi. Ben de onları anlarım. Yani onların da ne düşündüğünü üç aşağı beş yukarı biliyorum ben. Ahlaki nihilizme geçmeden evvel nihilizmin genel kabul görmüş bazı inanç yapıları demeyeyim de davranış biçimlerinden ya da kişilere göre özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bugün bir ahlaki nihilizm vardır biliyorsunuz. Onu anlatacağım, onu detaylandıracağım daha sonra ama yani ahlaki nihilizm bundan 300-500 sene önceki ahlak yapımızla ya da Orta Asya'dan gelen ya da Arabistan'dan gelen ahlak yapısıyla bugünkü ahlak yapısı arasında özellikle gençlerdeki farklılık nedir? Yani buna biz ahlaktaki kayma, ahlak zafiyeti mi diyoruz yoksa zamanın, çağın gereği olarak düşünce şekli mi diyoruz? Hangisi daha doğruydu, hangisi daha yanlış? Onlara da bir değineceğim. Yani bundan 1500'den önceki İslamiyet'in ilk yıllarındaki o gençlere ya da topluma bakış açısıyla ahlak yapısı mı doğru? Ya da Orta Asya'daki o günün şartlarındaki topluma, gençlere bakış açısıyla bugün arasındaki farkları biraz da karşılaştırmalı, mukayeseli olarak anlatmaya çalışacağım. Hangisi daha doğru? Bugün gençler gerçekten ahlakın derin kuyularında ya da vadilerinde sağdan sola savruluyorlar mı? Yoksa kendi değerlerini mi kuruyorlar? Kendi değer yargılarını mı kuruyorlar? Onu anlatmaya çalışacağım. Bunun yanında tabii buraya giriş yapmadan evvel nihilizmin diğer konularına, dallarına da bir göz atmak istiyorum. Bizde bir de politik nihilizm var. Politik nihilizm. Nihilizm biliyorsunuz değersizleştirmek ya da değer vermemek, hiççilik olarak geçer ama esas temelinde bize bildiğimiz şekliyle o gelenekleri, o adetleri ya da o yargı değerlerini değersizleştirmektir. Yani bu politik nihilizmde bu var. Yani ona en güzel cevabı da Niccolo Machiavelli verir. Der ki politikacılar ahlaksızdır, üçkağıtçıdır, manipülasyonu çok, çok severler, kandırmayı çok severler. Hatta biraz daha ileri gider. Mevkilerine göre dolandırıcıdırlar onlar. Yani politikanın üst taraflarına, zirvesine doğru çıktıkça ahlaksızlaşırlar.
Değerlerini kaybederler, üçkağıtçıdırlar, toplumu dolandırırlar. Buna ben aslında katılıyorum. Yani bugünkü toplum yapımıza baktığımızda sıfat ve mertebe yükseldikçe üçkağıtçılık artıyor. Manipülasyon da artıyor. Şimdi politik nihilizmi anlatmaya çalışacağım. Zaten ahlaki nihilizmi biraz daha açacağım. Bir de epistemolojik nihilizm var. Epistemolojik nihilizm bir konuyu anlatırken ya da sen bir kavram söylerken işte sen bunu anlamazsın. Senin kapasiten buna yetmez demek aslında epistemolojik nihilizmin başlangıcıdır. Ya da epistemolojik nihilizmin ruhu orada gizli. Hani bizde Maliye Bakanı vardı ya, işte ekonominin epistemolojisini alıp bilmem total düşünüp global aldığında falan filan, orada tüm o yapıyı değersizleştiriyor aslında. Epistemolojiden başladın mıydı değersizleştiriyorsun demektir. Onun ruhunu herkes kendine göre açıklar. Mesela bizde şey vardır, ezoterik kelimeler vardır. Herkes anlayamaz bunu derler. Herkes anlayamaz. Ezoterik kelimeler. İşte bunu anlamak için belirli sıfatlara, belirli mertebelere haiz olmak gerekiyor. Ya niye anlayamazsın yani? Sen hele bir açıkla. Ezoterik kelimen nedir? İşte bunu ancak bilenle diğer bilen ya da bilgiyle bilen arasındaki bir bağdır gibi böyle anlamsız kelimeler de yüklenir buna. Vahiy de bunlardan bir tanesidir. İşte falana vahiy gelmiş. Ben anlamam. Ben herkese de bu iyidir, değildir falan demiyorum. Ama ben anlamıyorum. Vahiy bir insana vahiy nasıl gelir? Yani vahiy gelmek bence bir şeydir. Üst akılla sen bazı şeyleri çözersin. Onu da anlatırsın. Durum şöyleydi, böyleydi falan diye. Mesela ben bunlardan gene örnek vereyim. İbn Sina yazdığı o tıp kitabında bana vahiy geliyor, vahiy geldi demiyor. Orada ince ince açıklıyor. Yunus Emre de bana vahiy geldi demiyor. İnce ince açıklıyor. Hacı Bektaş Veli, Ahi Evran, Hacı Bayram, bunlar hep aslında üst akıl insanlardır. Fakat hiçbirisi bana vahiy geldi dememiş. Dolayısıyla işin epistemolojik ruhu birazcık içinde nihilist bir değer barındırır. Yani sen ona bunlar açıklanamaz, bunlar özel bilgiler, bunlar gizli bilgiler falan dersen orada bir kendi fikrin bile bir değersizleştirme peşindesin demektir. Karşıdaki bu sefer soru sorar. Neymiş bu? Bu neymiş de acaba? Senin için bu kadar özelmiş, ezoterik bilgiymiş ya da bilmem neymiş. Bu sefer karşıdakine söz hakkı doğar. Der ki ben inanmıyorum o zaman kardeşim. Senin bu kadar ezoterik bilgilerin varsa açıklayamayacaksın ya da sadece kendi arkadaşlarına, sadece kendi grubuna açıklayacağın bilgiler varsa benim için bunların değeri yoktur der. Mesela son olarak epistemolojik, ekonominin epistemolojik ruhundan da anladık ki içi boş. Yani orada kendince bir ezoterik bilgi varmış gibi konuşuyor. Fakat karşıdakilerini ikna edemedi. Gelelim kozmik nihilizme. Kozmik nihilizm biliyorsun evrenin tamamıdır. Kozmoloji. Kozmoloji evrenin tamamı. Kozmik nihilizm ne demek? Biz evrenin tamamını ne anlayabiliyoruz ne de anlamak gibi bir yetimiz var. Yani böyle bir şeyimiz de yok aslında. Gücümüz de yok, zihnimiz de yok, aklımız da yok. Anlayamayacağız. Yani bugüne kadar anlayamadık. Bugünden sonra da anlayamayız zaten. Neden? Evren çünkü sabit durmuyor. Evren sabit dursa biz belki tamamını anlamak için belirli bir zaman dilimi harcayabiliriz insanoğlu. Fakat evren de sürekli genişlediği için sen %3'ünü çözene kadar evren %8 daha büyümüş oluyor. Burada şöyle bir soru geliyor insan aklına. Tanrı evreni yaratırken, hani biz diyoruz ya, Tanrı evreni yaratırken 6 günde yarattı, 7. gün dinlenmeye çekildiği kozmik evren miydi yoksa sadece dünya mıydı? Kozmik evrense yaratılış daha bitmemiş demek ki. Hala genişlediğine göre yaratılış devam mı ediyor acaba? Ki buradaki nihilizm burada başlar. Kozmik evrenin temelinde ayrıyeten bir püf noktasını daha söyleyeyim. Kozmo evren ya da kozmolojinin insan için insanın amaçları ve ilkelerine, benim yaşam standartlarıma, benim amaçlarıma ve benim ilkelerime kozmik evrenin hiçbir katkısı yok. Yani orayı bilsem ne olacak? Güneşin öbür tarafındakini, öbür tarafındakini bilmesem ne olacak? Şu kısacık ömrümde benim hayatımı değiştirecek bir anlamı var mı? Yok. O halde bunu düşünmenin çok bir anlamı da yok diyor. Nihilizmin temel savlarından, gerekçelerinden bir tanesi. Yani gereksiz bir şeyle uğraşmak kadar gereksiz bir çaba yoktur yani. Gerek de yok. Üçüncüsü, pardon, beşincisi, ne üçüncüsü yani? 4 tane açıkladık. Beşincisi Kozmik evren insan için varoluş nihilizmi. Bunu açıklayacağım. Varoluş nihilizmi. Sıralamayı biraz herhalde şaşırdığım için varoluşçuluk, varoluş nihilizmde nihilizmi anlatacağım. Varoluşçulukta temeli, varoluş nihilizminin temeli mesela Platon'la başlar. Platon diyor ki varoluşçuluktaki insanın varlığı ya da görünen evren ya da biz görünen evreni göremiyoruz da dünya diyelim, sanaldır. Aslında gerçek değildir. Yani insanoğlu bir yanılsama içindedir. Belki insanoğlu gerçeği göremiyor. Gerçekten bir sanal dünyadayız. Ya da dünya gerçek, biz sanalız. İkisi de olabilir yani. Biz acaba bir varmış bir yokmuş olan insanoğlu mu yoksa dünya mı? Eğer bazı felsefik tartışmalara falan bakarsanız aslında sanal olan insanoğlu. Yani biz nasıl her şeyi göremiyor, her şeyi duyamıyor, her şeyi hissedemiyor, her şeyi de söyleyemiyorsak, bilgimiz de sınırlıysa acaba sanal olan biz miyiz? Varoluşçuluk nihilizmi de budur. Bir de son olarak ben sevgi nihilizmini ilave edeceğim. Bu sevgi nihilizmi kabul görür görmez bana ait. Sevgide de bir aslında hiççilik ya da bir değersizlik vardır. Sevgi gerçekten ne kadar gerçek, ne kadar sanal bilmiyoruz. Sevgi zaman içerisinde değişiyor mu, değişmiyor mu? Tam şey etmiyoruz. Yani sevgi göreceli, izafi bir kavram mıdır, değil midir? O da bana göre nihilizmin konularından bir tanesi. Aşağı yukarı 6 tane saydım ben. Politik nihilizm, ahlaki nihilizm, epistemolojik nihilizm, kozmik nihilizm, varoluşçuluk nihilizm ve 6 sevgi nihilizmi. Bu nihilizmin çeşitli söyleniş, ifade ediliş biçimleridir. Yani bunların üzerinde uzun uzun konuşulabilir tabii. Şimdi ben ahlaki nihilizmi konuşacağım. Tekrar geldim oraya. Ahlaki nihilizm Şimdi nihilizm her ne kadar Nietzsche'yle başlamışsa da, yani orada geçerse de değersizleştirme ya da zaman içerisinde bizim çok değerli gördüğümüz bir takım nesneler, kıymetler ya da değerler, sanal ya da maddi değerler her ne kadar zaman içerisinde anlamını yitiriyorsa da, anlamlı gibi geliyorsa da pardon, Nietzsche'ye göre bunların hepsi aslında anlamsız şeylerdir. Bize göre anlamlı gibi görünür. Fakat anlamsız şeylerdir. Biz bunların bazılarının anlamsızlığını zamanı geçtikçe anlarız. Mesela bunlardan bir tanesi de gene tekrar tekrar eski şey, önceki şeylere dönmeyin, maddelere, ahlaki nihilizmde 1900 ya da işte 500 yıllarındaki, 600 yıllarındaki İslamiyet'in ilk günlerindeki ahlak anlayışı kısmen bugün çok revize oldu ya da nedir? Tarihselcilik açısından değerini kaybetti. Bugün insanoğlu farklı bir ahlak anlayışına sahiptir diyor nihilizm açısından böyle. Bence de böyle. Bugün bakıyoruz mesela, kaldı ki 1500 sene önceki Arabistan'daki ahlak anlayışıyla bugünkü ahlak anlayışı arasında sokakta, otobüste, tramvayda, gençlerde, iletişim araçlarında, Facebook'ta, işte YouTube'da ya da TikTok'ta nasıl gençlerin birbirlerine irtibat kurduklarını, neye göre eğlendiklerini ya da onların değerlerinin ne olduğunu görüyoruz. Onlara biz diyoruz ki işte ya gençlik yozlaştı ya da ahlaksızlaştı gibi ifadeler söylüyoruz. Ama buradaki gerçek gençlik mi yozlaştı yoksa biz mi çağın gerisinde kaldık ya da biz onları o yeni değerleri kabul etmediğimiz için biz mi acaba bağnazlaştık? Benim gençliğimde de aynı ifadeleri dedem benim için söylerdi mesela. Dedemin gençliğinde de aynı ifadeleri onun dedesi onun için söylermiş. Ki bu aslında çağın bir gereğidir. Nihilizm. Nihilizm çağın bir gereğidir. Çünkü eğer insanoğlu nihilist olmazsa, yani geçmişe çok takılıp çok değer verir, orada kalırsa ne teknolojide ilerleyebilir, ne fikirde ilerleyebilir, ne yeni değerler keşfedebilir, ne de daha bir üst segmentte yaşamak için çaba gösterir.
Eğer nihilizm olmazsa daha hala mağaralarda yaşıyor olabilirdik mesela. Evler yapıp apartmanlara taşınmak yerine. Eğer nihilizm olmasaydı belki de daha hala sabanla çift sürüyor olabilirdik. Traktörlere, o biçer döverlere ne gerek vardı? Bazı şeylerin kapısını gerçekten nihilizm açar. Yani bugün gençlere diyoruz ya işte ahlak değerleri artık saymıyorlar. Biz şimdiye kadar sayıyorduk da uzaya mı çıktık yani? Bizim zamanımızda biz, peki onu düzelteyim kelimeyi. Bizim zamanımızdaki ahlak değerleriyle bugünkü ahlak değerler arasında illaki fark olmalı. Bugünkü çocuklar da çok şey değil, ahlaksız değil. Ancak bizim zamanımızdaki değerlere saygı duymuyor olabilirler. Ben bunu biraz önce Nietzsche'yle Bazarov kardeşler vardır. Ivan Turgenev'in Babalar ve Oğullar kitabındaki Bazarov kardeşlerin nihilist yapısıyla Nietzsche'nin nihilist yapısı arasında fark vardır mesela. Bazarov kardeşler o günkü bir takım değerlere inanmazken, babasının ya da dedesinden kalma bir takım değerleri reddederken Nietzsche çok geniş kapsamlı, yukarıdaki saydığım tüm değerlere karşı çıkarak farklı bir nihilizm çizgisi çizer. Ha, tüm değerlere karşı çıkarken de hepsine toptancı bir reddediş mi olmalıdır? Yoksa orada da yine bildiğin ya da bilebildiğin kadarını reddetmek, bazı konularda da sahiplenmek doğru mudur, yanlış mıdır? Ona şu anda karar vermek <laughs> benim için de zor. Ama eğer bir faydası olacaksa ki yukarıda saydığımız varoluşçuluktan itibaren zaten politik nihilizm işe yaramaz. Varoluşçuluk ya da epistemolojik nihilizm de bence doğru değildir. Bak hepsine teker teker ele aldığımda hepsini neredeyse reddedeceğim ben de. Dolayısıyla nihilizm o kadar da tukaka denecek bir şey değildir. Nihilizm ahlakta olabilir. Zaten son cümle şu olsun. Zaten ahlakın evrensel kuralları yoktur. Onun için ahlaka nihilist bakmak doğrudur. Ahlakın evrensel kuralları Habeşistan'daki oradaki yaşayan gençlerin ahlak anlayışıyla Türkiye'deki yaşayan ya da Arabistan'daki yaşayan ya da Türkmenistan'daki yaşayan gençlerin ahlak anlayışı arasında fark vardır. Amerika'da yaşayan bir gencle Almanya'da yaşayan bir gencin arasında da mutlaka fark çıkar. Afrika'daki yaşayan gençlerin arasında da ahlak nihilizmi arasından fark vardır. Sen kalkıp buradaki Afrika'daki yaşayan gençlere ya bunlar amma da ahlaksız, amma da değersiz ya da ahlak değerleri olmayan insanlar diyemezsin. Çünkü ahlak değerleri de kişiye, bölgeye ve yere göre değişebilir.
Çok teşekkür ediyorum. Hepinize nihilistli günler demeyeceğim ama hepinizin içerisinde nihilizm vardır. O nihilizm yönünü bir açığa çıkarın bakalım. Sizin değerleriniz nedir? Mesela toplumsal değerlerinizden başlayın. Ahlak değerlerinizi bir ölçün. Kime göre, neye göre? Politik değerlerinizi bir ölçün. Kime göre, neye göre? Ya da epistemolojik, ezoterik ve vahiy değerlerinizi bir ölçün. Kime göre nihilistsiniz? Kime göre kabul görür düşünceleriniz? Diğerlerini, kozmik değerleri ya da <clears throat> varoluşçuluk değerlerini, onlara girmiyorum. Bir de sevgi nihilizm vardır. Sevgi değerlerinizi bir ölçün bakalım. Kime göre siz sevecen birisiniz, kime göre nihilistsiniz? İşin püf noktası da burada yatar. Sevgi değerleri nihilizmin de ahlak değerleri gibi temel ölçülerinden birisidir. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.